Herkese merhaba. Yeni sezonun bomba ürünü olan, kendi üretimimiz olan Royal yağmurluğumuza karşınızdayım. Bir tane böyle çıt çıt vurdum ki ürünün duruşunu anlayın diye. Hanımlar, böyle belinde bir ee, köprü detayı mevcut. Dilediğiniz gibi kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Yanlarda iki tane cebi var. Bir kapşonu var hanımlar. Şöyle içini göstereyim size. Çok güzel premium ürünlerimizden, böyle çok hafif kurtarıcı ürünlerimizden bir tanesi. Rengi de çok güzel. Dört renk seçeneği sizlerle hanımlar. Kolunda şöyle bir çıt çıt detayı var. İsterseniz genişletebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde benim gibi dar kullanabilirsiniz. Arka duruşunu ben şu şekilde göstermeye çalıştım. Daha sonra detaylı görsel ve videoları sizler için paylaşacağım. Tam bir kupon fırsatı ürünü hanımlar. Kendi üretimimiz olduğu için en dip fiyatıyla sizlerle verdiğimiz fiyat toptan fiyatı hanımlar. O derece siz toptan fiyatına ürünü kendinize almış olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmayın. yüz on santim boyu var. bir ve iki beden şeklinde. Bendeki bir bedeni. bir beden otuz altı, otuz sekiz, kırk, iki beden kırk iki, kırk dört, kırk altı beden uyumludur hanımlar. Çok güzel ürünlerden.